Önden başlayarak delikleri kapatalım abi.
Delikleri mi kapatayım?
O kurumaya başlasın.
Şeffaf silikon mu yapıyoruz abi?
Yok, siyah beyaz fark etmez.
Olur mu?
Ha, silikonlu.
Kapat, kapat. Tamam.
Hı.
Yeni bir günden herkese merhaba. Dostlarım, YouTube videosu istemiştiniz. Bizim Afyon'dan aldığımız en son T4. Dün içini soyduk. Yan kapı döşemeleri, tavan döşemeleri, buradaki koltuklar. Şimdi tabandaki delikleri kapatarak başlayacağız. Tabandaki delikleri kapattıktan sonra da yer kuruyunca izolasyona devam edeceğiz. Abi günaydın.
Günaydın.
YouTube'da biz tam video istiyoruz demişler. Dedim ki olur, aşama aşama.
Aşama aşama çekelim. Hepsini bulunduralım.
Çünkü uzun bir süre herhalde T4 yapacağız.
Öyle görünüyor. Şu anda yoğunluk ve istekler o yönde gidiyor.